Bilgisayar bilimi, bilgisayar sistemlerinin ve yazılımların tasarlanması, geliştirilmesi ve bakımını içerir. Günümüzde bilgisayarın kullanılmadığı alan yok denecek kadar azdır. Sanayinin her alanında ve hizmet sektöründe bilgisayarlar vazgeçilmez araçlar haline gelmiştir. Günümüzde günlük ofis yazışmaları ve temel haberleşme için üretilmiş yazılımların yanı sıra her alanda ayrı amaçlara hizmet eden binlerce bilgisayar yazılımı vardır. Bilgisayar ortamında üretilen, çoğaltılarak dağıtılan işler, bunları kullanacak meslek elemanlarının bu konuda bilgi sahibi olmasını gerektirir. Bilgisayar yazılımları bu konuda uzmanlaşmış, donanımlı kişi ve kurumlar tarafından üretilir. Bugün yazılımlar ülkelerin ekonomisini belirleyen önemli faktörlerden biri haline gelmiştir. Yazılımları üreterek tüm dünyaya satış yapan firmalar ciddi anlamda stratejik ve ekonomik güce sahiptir. Kullanıcıların işlerini daha hızlı ve kolay yapmalarını sağlayan yazılımlar, ihtiyaca ve uygulamada karşılaşılan sorunlara göre yeniden yapılandırılır. Bilgisayar alanında güncelleme olarak adlandırılan bu işlemler yine yazılım firmaları tarafından yapılır. Yaygın kullanımı olan programların kullanım özellikleri dünyanın her yerinde aynıdır. Sadece farklı dillerde versiyonları yapılır. Ayrıca özel amaçlara yönelik olarak çeşitli yazılımlar üretilebilir. Bugün aklımıza gelebilecek her konuda bir program yazılabilir ve kullanılabilir. Uygulamalı bilimlerin bir kolu olarak bilgisayar biliminin pratikte uygulanması bilgisayar mühendisliği dalıyla mümkündür. Bilgisayar mühendisliğinin temel amacı mevcut olan donanım, yazılım teknolojisini en etkin ve en verimli şekilde kullanarak kurumlara ve kişilere çözüm üretmektir. Bu alandaki mesleklerden bir diğeri yazılımcılıktır. Yazılımcılık günümüzün popüler mesleklerinden biridir. Yaratıcı düşüncenin yanı sıra teknik bilgi ve yeterlilik gerektiren bu meslek son derece keyiflidir. Yazılımcı olmak isteyen öğrenciler bu alandaki eğitimlerine meslek lisesi düzeyinden başlayarak doktora aşamasına kadar devam edebilir. Yazılımcılık, matematikte başarılı olan, teknolojiye ve bilgisayar konularına ilgi duyan öğrenciler için uygun bir meslektir. Bilgisayar programlarının kullanıcısı olmakla yetinmeyen, aynı zamanda üretim yapmak isteyenler bu alanı tercih edebilir. Hayal gücü gelişmiş, yeniliklere açık kişiler bilgisayar biliminde başarılı olabilir. Üstelik bu alandaki iş imkanları ülkemizle de sınırlı değildir. Avrupa ülkeleri başta olmak üzere birçok ülkede kariyer yapma imkanı vardır. Bilgisayar yazılımlarının üretilmesinde kullanılan özel programlama dilleri vardır. Ancak tüm dünyada bilgisayar programlarının altyapısı ve ana versiyonları İngilizce olarak üretilir. Dolayısıyla yurt içinde ya da yurt dışında bu işi yapacak kişilerin mesleki İngilizcesinin çok iyi düzeyde olması gerekir.
Bilgisayar bilimi alanında yenileme çalışmalarının ve yeni yazılım üretiminin sonu yoktur. Bilgisayarların yaşamımızdaki yeri var oldukça yazılımlar da önemini koruyacaktır. Alanla ilgili ayrıntı için genel bilgi butonuna tıklayınız.